Selam. Ama bu çok.
Ama bu çok.
<laughs> Ama bu çok.
Evet.
Kancırınız mübarek olsun. Ya diyemiyor işte. Siz de hemen linçliyorsunuz benim eşim ya. Deniyor ama. Он русский знает, да. Но, но здесь говорим по-турецки, пожалуйста.
Hayırlı kandiller. Здравствуйте. Привет.
Abla çok tatlısın.
Bilmiyorum.
Esra Erol'a çıkmıştın sen. Evet. Ne anladınız?
Selam, Bulgaristan selam.
Aha konuştu. Mersin'den selam. Mersin'e selam. Nasıl tanıştınız internette?
Evet, internette. Как дела? Хорошо. Ben 24 yaşındayım. Hakan 26.
Kancırınız mübarek olsun. <laughs> Öyle de demiyor değil mi?
Hayırlı kandiller. Kandilleriniz, kandiliniz mübarek olsun.
Kandiliniz. Bence güzel. Hakan abi kendini üzme. Eyvallah. Evet. Yüreğine sağlık kardeşim. Eyvallah. Bir mesaj pinledin ama ha. Şampiyon Fenerbahçe.
Fenerbahçe şampiyon. Tamam. Tamam. Fenerbahçe. Eymen çok teşekkürler.
Şimdi Galatasaraylılar sinirlenmesin.
Ama Fenerbahçe şampiyon.
Ama burada Galatasaraylı da vardır şimdi bak.
Bilmiyorum. Futbol bilmiyorum, pardon.
FB. Eyvallah. Galatasaray. Gördün mü? Bak Galatalılar var. Bir taraftan da şimdi Beşiktaşlılar girerse ortalık çok karışır. <laughs>
Uf, çok teşekkürler.
Teşekkürler. Kim attı göremedim. Naz teşekkürler.
Galatasaray. Şimdi Galatasaray şampiyon.
<laughs>
Tamam. X-Queen çok teşekkürler. Eyvallah. Sağ ol. Hayırlı kandiller. Kandiliniz mübarek olsun. Yana teşekkürler.
Yayını beğenelim arkadaşlar. Takip etmeyenler varsa kontrol edebilirsiniz. Bir de takip atabilirseniz teşekkürler. Fenerbahçe'den büyük.
Ben takım
Beşiktaş şampiyon.
<laughs>
Beşiktaş şampiyon.
Ben takım tutmuyorum. Hiç üstüme gelmeyin.
Oh.
Tamam, bırak kalsın, bırak. Bırak kalsın, bırak.
Все.
Burcumuz ben yengeç.
Uf. Ay çok Trabzonspor. Trabzonspor şampiyon.
Sen de nereye çekerlerse oraya gidiyorsun ha.
Of. Şimdi Burcu. Fenerbahçe. Ekmek Spor. Родители в России. Çok güzelsin ya.
Yenge sakin. Hatay Spor.
Ekmek Spor.
It's a joke. Bread Spor.
Anlamıyorum. Belki Ekmek Spor var. Bilmiyorum. Bu yüzden Uşak Spor şampiyon şimdi.
Evet.
Beşiktaş şampiyon. Fenerbahçe, Eşeş, Gebzespor. Ne? Malatya Spor. Bursaspor şampiyon. Denizspor şampiyon. Hepsi şampiyon.
Hepsi gönüllerin şampiyonu.
Evet. Galatasaray. Uf, çok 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 Galatasaray. Van Spor.
Çok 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 Galatasaray. Hakan seviliyorsun. Teşekkürler.
Hepimiz hayırlı <laughs> kandiller. Hayırlı kandiller. Balıkesir Spor şampiyon.
Balıkesir.
Balıkesir. Kocam Spor. Kocam Spor.
You understand it?
Ahmet Spor şampiyon. Van Spor şampiyon. Hepimiz şampiyon.
Abi çok sempatiksin. Teşekkürler. Eyvallah.
Hayırlı kandiller. Kandiliniz mübarek olsun.
Ailesi nerede yaşıyor? Rusya'da yaşıyor ailesi.
Adana Demirspor. Manisa FK Spor.
Çok yakışıyorsunuz. Teşekkürler.
Uf. Ağrı şampiyon. Kocam Spor şampiyon.
Kocam Spor. What do you... Anlıyor musun onu? Kocam.
Evet.
It means you're on my side.
Tamam.
Tamam, boş ver, devam et.
Tamam.
<laughs>
Ama hediye için çok teşekkürler.
Emine teşekkürler. Bulurla anlamadım.
Kıbrıs selam gönderir misiniz?
Latiha.
Uf.
Bulur Latiha mı? İsmi anlayamadım ya. Bulur Latifhan. Ha, Bulur Latifhan. Teşekkürler. Ne dedin? Kime selam göndereceğiz?
Ne?
Ne? Tamam, unuttu bile. <laughs>
Evet, anlıyorum. Добрый вечер.
Kaç yıllık evlisiniz? 2,5 yıllık.
2,5. Evet.
Eşin çok, çok tatlı maşallah. Eyvallah.
Of. Ben Rus. Bu çok güzel. Çocuk yok, çocuk yok. Rusça konuşuyorum.
Evet.
Konuşuyorsunuz.
Rusça konuşuyoruz, evet. Hiç kimse kandilimi bu kadar kutlamamıştı. Sveta sağ olsun, değil mi?
Tamam.
Kızı zorlamayın. Yo, şu an gayet iyi bence, değil mi? İyi misin?
Evet.
G, evet, Y, I, evet.
Well, it is still strange for me. I don't understand what to do.
Just, you are doing great.
Hepimiz hayırlı kandiller.
Yemek
Kandiliniz mübarek olsun.
Yemek olarak plov diyorlar. Kazak mı Özbek miydi o?
Özbek.
Özbek yemeği.
Kazak değil.
Özbek yemeği plov diyorlar. Pilav değil de plov. Ondan yaptı. Güzeldi. Allah'ım ayırmasın. Amin.
Hemen siz de hayırlı kandiller. Tamam.
Halkın sesini teşekkürler.
Çok tatlısınız. Çok teşekkürler.
Yalnız çok tatlı konuşmuyor mu? Evet. Sveta kıskanç mı? Hayır, hiç değil.
Ben kıskanmak bilmiyorum. Kıskanmayı.
Kıskanmıyorum.
Evet, kıskanmayı bilmiyorum.
Allah mutluluğunuzu bozmasın. Amin. Ardahan'a selamlar. Fatma selam. Çok güzelsiniz. Teşekkürler. Yenge kaç yaşında? 24.
Evet, ben 24. Çok güzel.
Ay çok güzel.
Ben de Kazakistan.
Oy, çok hızlı gidiyor.
Evet.
Yengemiz çok tatlı. Eyvallah.
İnternette tanıştık.
Selam Hakan kardeşim Antalya'dan. Aleyküm selam.
Uf. Çok tatlısınız. Teşekkürler. Çok sevgin seni oyuncu. Sen kaçlısın?
Ben 98. Arkadaki tabloya, fotoğrafa bayıldım. Evet. Nerede? Şöyle. Ha, yapamadım. Kamera çok ters kalıyor. <laughs> Evet, kıskanmayı öğret. Yani millet ondan kaçıyor. Ben niye öğreteyim ki falan.
Ama gerek yok.
Değil mi?
Gerek yok.
Bence de yok.
<laughs> Rusça konuş.
Kamera. Şivem kayabilir bazen. Kusura bakmayın. Kamera diyebilirim yani. Bize geliyiz.
Of, Rusça konuş. Onlar söyle, Rusça konuş. Привет, Dilara.
Nerelisin abla? Rus.
Evet, ben Rusum. Sen kaçlısın? What does it mean?
Uşak merkezden selamlar. Selamlar. Biz de Uşak merkezden.
Давай, давай.
Davay davay. Selam. Aleyküm selam.
Hangi dilleri biliyorsun?
İngilizce, Rusça, Türkçe.
Tamam. Hediye için çok teşekkürler.
Evet, hediyeleri bazen kaçırıyorum. Teşekkürler herkese gönderen. Şey, hedef ne durumda ona bakmadım da. Hedef 589 olmuş da. 3200'müş hedef. Niye o kadar yüksek hedef ya?
Ne?
Hedef is target.
What target do you want? I don't understand what you want.
It's not important, okay?
Okay, привет, хорошо. Nasıl tanıştık? Tanıştınız, internette tanıştık. Oo,
Siyah kalp teşekkürler. Kadriye teşekkürler.
Hepimiz hayırlı kandiller. Kandiliniz mübarek olsun. Uf.
Takip etmeyen varsa takip edebilir arkadaşlar. Yayını beğenelim. Beğeni butonunu çökertelim hadi.
Моя семья в России.
Yılmaz teşekkürler.
Selam. Kaç yaşında? Ben 24 yaşındayım.
Ablası bizim komşumuza benzettim çok. Yani Uşak'ta değilsen çok zor. <laughs>
Hediye için çok teşekkürler. İla.
Evli misiniz? Evet.
Evet. Evliyiz.
Fatih burada mısın?
Я из Екатеринбурга. Очень-очень красивая девушка. Не знаю.